Kışın güzel hava iyi oluyor ya. Yağmurlar da yağıyor nasılsa. Hani bir üzüntümüz de yok. Onun için hava güzel olunca kaçırmıyoruz.
Siyahları bürünmüşsünüz. Çok şıksınız.
Evet, çok kurtarıcı. <laughs> Kurtarıcı. Dert yok, tasa yok. <laughs> Yani kilo göründü yok, bir şey yok. Bu ara biraz kilo aldım ya. Kışın kilo alıyorum, evet.
Bir süredir iş güç haricinde İstanbul'a gidip gelmiyordu Burcu Kara, eşi Fırat Parlak'la ata topraklarına, Bursa'da köylerine yerleşmişlerdi.
Yani gidiyoruz orada bazen günübirlik bile gidip işte hava alıp, ağaçlara dokunup, dağlara, tepe, tepelere çıkıp, köy kahvesinde oturup alakasız şeyler konuşup, işte göle taş atıp, göl kıyısında böyle oturup suya bakıp. Yani bu yetiyor bizim için. O bize gerçekten bir, bir ay katıyor mesela, iki ay katıyor böyle.
Diyarbakır'dan dolayı mı? Orada yemekler, mutfak falan.
Ah sorma sorma sorma. Ya benim eşim e, Diyarbakır'a gelmene gerek yok. Benim evimde Adana'da büyümüş bir adam var. <laughs> Yani ve çok mutfağa meraklı, çok da becerikli. O yüzden e, sürekli bir kendi ailesi de öyle tabii ki. Sürekli evde bir yemek, bir hamur işi. Yani öyle öylesine geçirdiği bir öğün yok. Benim için mesela ben yemek yemesem de olur.
Herkes bize bakıyor, utanıyorum. <laughs> İyi vallahi çalışıyorum, koşturuyorum, yoğun bir tempo.
Nasıl geçiyor bu yıl sizin için?
Güzel, fena değil. Çok çalışarak başladım. Tiyatrom var, dizim var. Koşturuyorum, güzel gidiyor. Bugün de repoyum, bankada işlerim var, onları halledeceğim şimdi.
Hayalleri, pişmanlıkları, hayatını değiştiren dönüm noktaları. Tüm merak edilenlerini ilk kez anlattı. Soru bende, cevap sende de Oğuz Samaraz'ın bu haftaki konuğu Onur Buldu oldu.
Ee, çocukluğunuzdan kalan hangi eşyayı hala saklıyorsunuz?
Hangi eşyayı?
Evet.
Hiçbir eşya yok çocukluğumdan.
Hiçbir şey yok mu o günlerden?
Biz çok çok taşınırdık. Ee, sürekli tayin olduğu için çocukluktan bir şey kalmadı.
İlk kazancıyla ne aldı dersiniz?
İlk kazancınızla ne aldınız hatırlıyor musunuz?
Hadi, marka verecektim neredeyse. Bir tane eşofman üstü almıştım. Şuraları üç çizgi ve renkliydi. Siyah bir eşofman.
Para bir ona mı yetti?
E, ilk ne aldın dedin, ilk onu aldım. Sonra devam ettik. Onun altını aldım sonra.
Şöhretin tadı sizce neye benziyor?
Kiviye. Önce güzel gibi geliyor, sonra biraz ekşiyor.
Peki sizi şöhretin sizi mutsuz ettiği bir dönem oldu mu hiç hayatınızda?
Yok, olmadı.
Yakın çevrenizde bir lakabınız var mı?
Çok var. Yani eskiden de vardı. İşte abim kara böcek derdi, ne bileyim sülalede Orko derlerdi bana. He-Man diye bir çizgi film vardı ya. Oradaki kara suratlı şey. Ne bileyim e, Kotto derler, o bizim yöreye e, özgü bir şeydir. Yani böyle sinirli, aman seni haylaz gibi bir şey.
Biraz da para pul konuşalım. Onur Buldu'nun en gereksiz harcamaları nelerdir?
Benim gereksiz harcamam yoktur herhalde.
Borç veriyor olabilirim en gereksiz harcamam.
Çok sık böyle borç verir misiniz? Yani bir dostunuz borç istediğinde hiç çekinmeden verir misiniz? Acı tecrübeler var mı?
E var ama sorun değil yani.
Giden geliyor mu?
Geleni oluyor, gelmeyeni oluyor. Çetele tutmuyorum ama yani kim aldıysa da helal hoş olsun.
Hediye alma konusunda başarılı olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Değilim. Hediye almayı da sevmem. Yani bana hediye gelmesini de çok sevmem. Hediye almayı da çünkü e, işte o yüzden diyorum bir siyah tişörtüm var, bir beyaz tişörtüm. Onları giyip çıkıyorum. Çok öyle bir göz seçkim yoktur. O yüzden birine hediye alıp ben mesela eşime ne alsam gider değiştirir. <laughs> İnsan ilişkileriyle ilgili bir şey yapabileceğimi hep düşünmüştüm. Ee, bu biraz benim için şans oldu. Yani aslında yapabilseydim mesela turizm sektöründe ilerleyebilirdim.
Deneyiminiz oldu mu hiç gençken böyle bir şey?
Bir sene Kütahya'da okumuştum. Ee, sonra staj falan yaptım. Fena gitmiyordum. Yani yapabilirim, o işi yapabileceğimi hissetmiştim.
Şimdiye kadar size edilmiş en ilginç iltifat neydi hatırlıyor musunuz?
Ya hep şey, o kadar da kısa değilmişsin. <laughs> Ya geçen bir tane taksici ne dedi biliyor musun? Ee, e abi sen cüce değil misin?
Aynaya baktığınızda of be bugün de çok yakışıklıyım dediğiniz günler oluyor mu?
kırk dört senedir olmadı.
Hızlandırılmış tura geçelim mi?
Gardırobunuzda böyle eksik olmayan parçalar nelerdir sizin?
Siyah tişört, beyaz tişört.
Onlar.
O sadece. Dümdüz giyinirim.
Peki büyük takıntılarınız, fobileriniz var mı hayatta?
Geç kalmak.
Öyle mi?
En büyük takıntım bir yere geç kalmak.
Mutfaklarınız nasıl?
Hiç sıfır. Ya yumurta kırarım en fazla.
Aç kaldığınızda böyle bir şey yapamadığınız için çok aç yattığınız oldu mu yani?
E, oldu ama ya ben zaten çok yemekle aram yok. Yani bir gün yemek yemesem benim için sorun değil.
Verirlerse yerim, vermezlerse
yemem. Bir tostla hayatımı geçirebilirim ki hayatımın bir dönemi tostla geçmiştir.
Aşk adamı olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Bir, düz bir adamımdır ama yani ne bileyim şimdi buna cevap veremedim.
<laughs> Romantik miyiz yani? Var mıdır böyle sürprizler?
Çok romantik değilim.
Kendinizde en sevdiğiniz özelliğiniz hangisi?
Haddimi bilirim.
Sevmediğiniz var mı?
Bazen biraz baskın olabiliyorum.
Eşinizin böyle en sevdiğiniz ve sevmediğiniz özelliğini?
Eşimin her özelliğini seviyorum kardeşim.
Sevmediğiniz yok?
Hiç yok.
Süper.
Onları yer miyim ben yani?
Ünlülerin gerçek isimleri, unutulmaya yüz tutmuş şarkılar, skandallar, tarihe geçen olaylar. Magazin bilginize ne kadar güveniyorsunuz? Magazin sokaktan sorulur dedik ve vatandaşlarla keyifli bir yarışa tutuştuk. Bakın bu haftanın kazananı kim oldu?
Romanların prensi olarak ünlenen şarkıcı Murat. Lakabı nedir?
Konuş artık.
Kara Murat.
Ee...
Ali Murat.
Ali Murat da değil başka. Hayvan türleri.
Halbuki çok seviyorsun, çok dinliyorsun.
Ben mi?
Sen.
Sever mi?
Sever. Onların şarkılarını sever.
Oturağı gümüşten, yeni çıktım ben işten. Bunu bana alıştıran seni kobra enişten.
Ha, İzmir Romanı. O ne mi?
Onun hani sanatçısı var ya bir tane Murat, uzun saçlı. Böyle hep altın takıyor.
Bir hayvan türü.
Aslan.
Değil.
Kaplan olabilir.
Değil.
Timsah.
Değil.
Panter mi?
Değil.
Şahin Murat olabilir belki.
Değil abla.
Kartal.
Değil. Bu sürüngen bir hayvan.
Ee, tırtır mı?
Değil.
Kertenkele.
Ben neyi sevmiyorum?
Ne diyor oğlum?
Balık mı?
Yılanın bir türü diyeyim ben sana.
Fare.
Piton.
Piton da değil. Ama yaklaşıyorsun.
Engerek değil.
Değil.
Ne olabilir?
Ee, Mızraklı yılan.
Hayır. Söyleyeyim mi?
Söyle abiciğim.
Kobra.
Kobra.
Kobra Murat.
Kırmızıyı severler, birbirini överler. Kobralar böyledirler.
Vallahi onu hatırlayamadım.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Hepsini saydın yılan türünü.
Evet.
Bir kobrayı sayamadın.
Bravo, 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 doğru.
Kobra Murat'tı.
Kobra.
Kobra Murat.
Evet.
Ha.
Doğru. Doğru. Sen türküsünü bilir misiniz?
Biliyorum.
Bunu bana on beş saniye atar söyler.
Söylemem yani, sakın istemeyin.
Oy oy Eminem şarkısını bana on beş saniye Söyler misiniz?
Hayır.
Bilmiyor musunuz? Oy oy Eminem. Oy oy Eminem diyordu.
Nedir bu güzellikler?
Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum.
Parmağında.
Yüzükler.
Kolunda.
Bilezikler. Oy Oy Emine.
evet. Sen şarkısını biliyor musun?
Ha, öteki başka bilirim.
Yani sen hangi şarkıyı biliyorsun?
Haber yok mu yerden?
Hadi bir söylesene biraz.
Haber yok mu yardan? Belli beni sevmiyor artık.
Yerken yüzü gözü alerji olan ünlü kimdir?
Selami Şahin.
Hayır.
Saçı yok ki.
<laughs> Nereden geldi Selami Şahin aklına?
Peruk takıyor ya, ondandır kesin.
Çılgınlıklarıyla meşhur şarkıcı kim gelir?
Aleyna Tilki mi?
Değil. Gökyüzünde vardır bu. Kafanı kaldır.
Güneş.
Şu anda akşam olduğunu hayal et.
Ay.
<laughs> Hayatını...
Yıldız Tilbe.
Sercan.
Hayır, hayır.
Bak, bak.
Torpil yok.
Bak sakın.
Fame'in prestij ödülleri gecesindeyiz. Safiye Soyman ve Faik Öztürk'ün sohbetine kulak kabartıyoruz.
En son, en son Sibirya'da bir konser verdik, tadına doyamadık.
Allah Türkiye'yi tanıttık orada.
Diyar diyar geziyorlarmış. Safiye Soyman bunu anlatırken Faik Bey'in muziplikleri sürüyor.
Ya bu şey gibi, yaramaz çocuklar gibi. Biz iki üç günden beri yollardayız.
Hepsi birbirinden güzel. Şimdi eve gidince problem.
Safiye Hanım en güzel ama şimdi lütfen.
Yok. Bunlar yakını göremiyor. Bir hanımefendi her zaman bakımlı olmak zorunda. Her zaman zarif olmak zorunda. Mesleğinizin icabı da bunları taşıyorsunuz. Bizim pehlivanlar gibi değil.
Siz de çok şıksınız ama.
Ay, çok teşekkür ederim.
Peki izlemeyecek mi Safiye Hanım sonra bu görüntüleri?
Kaçak, kaçak.
Kaçak mı geldi?
<laughs> Kaçak geldi, yakalandı.
Sonra bunun hesabı da olur ama.
Yok yok, unutuyor.
Ve derken Safiye Soyman'ın sahnesi bitiyor. Faik Bey arkasına bakmadan kızların yanından ayrılıyor.
Evet, bir
Aa, sen en sevdiğimiz muhabirsin bundan sonra, şu sözünden sonra.
Ben sizlere başarılar diliyorum.
Kaçıncı çocuk oldu bu arada?
Bu dördüncü.
Dördüncü mü? Maşallah. Böyle kız erkek karışık gidiyoruz herhalde.
Evet, evet.
Evet.
Peki tekrardan düşünüyor musunuz bir tane daha?
Ya ben isterim ama bilmiyorum, tabii bağlı.
Bu arada aynı ödül töreninde gazete magazin muhabiri Mustafa Ağdağ da yılın muhabiri ödülünü alıyor.
T V sekizde ekrana gelen gazete magazin programının başarılı muhabiri Mustafa Ağdağ'ı sahneye davet ediyorum.
Bu ödülü Gazete Magazin ve T V sekiz ailesi adına alıyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Mustafa abinin açıklamaları da vardı Gülben Hanım. Bir şey söyler miyiz onunla alakalı? Bir kere aşık oldum dedi ben hayatımda.
Çok havalı bir açıklama.
Öyle değil mi?
Bir posta edeceğim kendisine.
Ne mutlu size. O zaman son olarak ne yediğinizi bir kez daha tekrarlar mısınız?
İçine mango damlatılmış chia. Mangolu diyor. Zannedersin ki içinde böyle mangolar var. Ama Şeyda tamamdır, işi biliyor yani.
Şeyda Hanım'dan mı geldi?
Evet.
Ha.
Böyle. Ay ne kadar güzel dolma gibi.
Hande Subaşı trafikte yakalanıyor.
Telefonla konuşuyordum ben de, valeye vermeden dedim bölünmesin telefon diye.
Biz de sizi görünce bir merhaba diyelim.
Ay teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Göremiyoruz sizi.
Yani aslında yo, bayağı eventler, sunuculuklar, işler devam ediyor. Kendi işte özel çalışmalarım, birazcık oraya ağırlık vermek istiyorum. Sahne performansları ama dediğim gibi sektör birazcık şu an e, can sıkıcı bir noktada. Yani her sabah neye uyanacağımızı bilemiyoruz. Gerçekleri ben e, izledim de oynayan, tercih edenlere hiç söyleyecek bir lafım yok ama ben o kadar iddialı sahnelerde e, oynamam diye düşünüyorum.
Daha erken olsaydı, yaş mesela hani yirmili yaşlarda olsaydı tercih eder mi?
Yok, o yaşlarda daha da tutucuydum.
Hayatınızda biri var mı dedim?
Ha yok, hayır.
Yok. Aşk ve sevgili olacak diyorlar. Siz ne dersiniz, öyle olur mu acaba?
e, E, evet olsun, umuyorum ki olsun ama e, tabii ben de su grubuyum. Su grupları için de güzel şeyler söylüyorlar ama yani var benim şu an hayatımdan mutluyum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Göremiyorduk. Görünce de bir merhaba diyelim dedik.
Ah, selamlar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Kumpir çekti galiba canımız.
Toplantım var arada, yarım saatim var, o yüzden e, kumpir yiyip e, toplantıya gideceğim. O kadar mutluyum ki yani son e, en son atağımdan sonra yaklaşık üç aydır e, atak geçirmiyorum. Bu hani Allah nazar değdirmesin, çok sıkıntılar yaşadım, çocuklar çok kötüydü.